Bu haftanın en önemli konusu, hatta bu senenin en önemli konusu gıda fiyatları. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl aldığımız her malzeme bu sene yüzde yüz zamlandı. Yani yumurtayı alıyorduk dokuz liraya, şimdi yirmi üç yirmi dört lira. Zeytinyağını alıyorduk litresini otuz liraya, bu sene olmuş altmış lira. Bunun gibi daha birçok gıda maddelerinde fiyat artışı var. Ve bu fiyat artışından rahatsız olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bir formül buldu. Bu da T K D K marketleri. Şimdi T K D K marketler ne demek? Hemen size onları anlatayım. Şimdi görüyorsunuz siz Türkiye'de birçok yerde, birçok ilde T K D K marketlerinin şubeleri açıldı. Yani Türkiye Tarım Kredi Kooperatifi. Tarım Kredi Kooperatifi'nin görevi ne? Üreten çiftçiye destek olmak. Yani gidiyor zeytini alıyor, balı alıyor, çiftçiden, üreticiden bizzat kendi alıyor. Gidip yumurtasını alıyor, gidip peynirini alıyor, gidip bakliyatını alıyor, nohutunu alıyor, mercimeğini alıyor ve bunları kendi tesislerinde işledikten sonra marketine koyup satıyor. Peki Türkiye'nin birçok ilinde, şimdi görüyorsunuz zaten birçok ilinde bu marketler açıldı. Türkiye'nin birçok ilinde var üstelik bu marketler ve burada vatandaş gidip ucuza mal alabiliyor. Fiyatını ucuz olarak düşünmeyin sevgili izleyenler. Sağlıklı olması da bir yana. Yani içinde herhangi bir katkı maddesi koymalarına izin vermiyorlar. Çünkü bu devletin ve üreten çiftçilerden bizzat alınan ürünler bunlar. Hiçbir katkı, katkı maddesi yok içerisinde. Çok güvenle kullanabileceğimiz gıdalar bunlar. Hem de gerçekten güvenle kullanabileceğimiz gıdalar ve Türkiye'nin birçok yerinde bu marketlerden var. Peki Erzurum'da soruyorum, bu marketten var mı diye. Evet, cevaplarınızı şimdiden duyuyorum. Bu marketten Erzurum'da yok diyorsunuz. Aslında var bir tane. Hemen yerini göstereyim size. Yeri Erzurum Buhari Hastanesi'nin altında T K D K, Türkiye Tarım Kredi Kooperatiflerinin binası ve o binanın içerisinde on metrekare iç alana sığdırılmış bir market burası. İşte şimdi siz de görüyorsunuz zaten on metrekare bir alana sığdırılmış bir market ve burada güya işte vatandaşa ucuz gıda satıyorlar. Böyle bir görüntü sergileniyor aslında. Böyle bir görüntü yok çünkü Erzurumlu'nun yüzde doksan dokuzu böyle bir marketten haberdar Değiller maalesef. Peki Erzurum'da niye açılmıyor bu sevgili izleyenler? Türkiye'nin birçok noktasında varken, Türkiye'nin birçok şehrinde bu marketler açılırken peki neden Erzurum'da Türkiye Tarım Kredi Kooperatiflerinin marketi açılmıyor? Bu sorunun cevabını ben gerçekten merak ediyor ve Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Bölge Müdürü'ne buradan sesleniyorum. Yapacağı herhangi bir açıklamayı da burada sizinle paylaşacağım. Sayın Bölge Müdürüm, Erzurum'da bu marketlerden niye açmıyorsunuz? Ve Erzurum Batı'ya göre, Ankara'ya göre, İstanbul'a göre, İzmir'e göre, Antalya'ya göre ekonomisi çok daha aşağılarda bir şehir. Bu marketler açılacaksa Doğu Anadolu bölgesindeki şehirlerde açılmalı bunlar. Sadece Erzurum değil, Kars, Ağrı, Iğdır, Ardahan, Muş, Bitlis, Bingöl, Gümüşhane, Bayburt, bu şehirler hakikaten ekonomisi düşük, düşük şehirler. Tabii bu saydığım illerde bunlardan var mı yok mu bunu bilmiyorum ama Erzurum'a konuşayım. Ben Erzurum'da maalesef bu marketten bir tane on metrekare bu alanda var ve bunu da vatandaşın zaten yüzde doksanı bilmiyor. Peki T K D K'nın bu kadar kaliteli ürünleri varken, bu kadar kaliteli, tekrar diyorum, gidiyorlar çiftçiden, üreten çiftçiden alıp işliyorlar ve bunu piyasaya sunuyorlar. Bu kadar kaliteli ürünleri varken fiyatları nasıl? Hemen bunun karşılaştırmasını yaptım ben bugün. Hem T K D K'daki markete girdim. Oradaki fiyatları aldım ve Erzurum'daki herhangi bir market, isim vermeyeyim ama herhangi bildiğimiz bir marketten fiyat aldım ve bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi bir kilogram sızma zeytinyağı. Dışarıdaki marketteki fiyatını söylemeyeceğim. Ben bunların toplamını söyleyeceğim. bir litre sızma zeytinyağı, beş kilogram pirinç, bir kilogram zeytin, beş kilogram şeker, bir kilogram Karadeniz çayı, bir kilogram barbunya, bir kilogram mercimek, salça, bir kilogram kuru fasulye listemizin içerisinde. Tekrar saymama gerek yok. Şimdi dışarıdaki market fiyatı, inanamazsınız. Dışarıdaki market fiyatı üç yüz yirmi beş T L bunların. Yani bunu Erzurum'da herhangi bir marketten aldığınız zaman ödeyeceğiniz rakam, ödeyeceğiniz para üç yüz yirmi beş T L sevgili izleyenler. Peki bunu Türkiye Tarım Kredi Kooperatiflerine ait bir marketten aldığınız zaman aynı ürünleri ne kadar para ödeyeceksiniz? Ben sana, ben size söyleyeyim. iki yüz otuz beş T L.
Dışarıdaki market üç yüz yirmi beş T L, Tarım Kredi Kooperatiflerine ait market iki yüz otuz beş T L sevgili izleyiciler. Yaklaşık yüz on T L, yüz T L fark var. Yani cebinize yüz T L para kalıyor. Üstelik bu beş üründe. Bunun içerisinde balı var, bunun içerisinde pekmezi var, bunun içerisinde tahini var, bunun içerisinde makarnası var. Bunun içerisinde bizim günlük hayatımızı idame ettirebileceğimiz bütün gıdalar mevcut. Bunları zaten hiç saymıyorum. Yani ortalama şöyle diyeyim, işte aylık markete gidiyorsunuz, ben de gidiyorum markete. Aylık alışveriş yaptığınız zaman en ucuz ödediğiniz rakam yaklaşık beş yüz T L. Ama T K D K marketine gittiğimiz zaman ortalama ödeyeceğimiz rakamlar, ki rakamlar çıkarmışım, atmıyorum bunları kafamdan, yaklaşık üç yüz üç yüz elli T L. Yani cebimize her ay buradan sadece aylık gıda harcamasından yaklaşık iki yüz üç yüz T L para kalacak cebimizde. Böyle bir özelliği varken ve Sayın Cumhurbaşkanımız üstelik bu marketler artacak, bu marketler çoğalacak derken neden Erzurum'da bu marketler açılmıyor? Sayın Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Bölge Müdürümüz, niye Erzurum'da bu marketleri açmıyorsunuz? Şöyle bir tane sanayi açın, bir tane Yıldız Kent'i açın, bir tane Şükrü Paşa'yı açın, bir tane Hilal Kent'i açın. Açın, vatandaş kâr etsin. Açın, vatandaşın parası cebinde kalsın. İşte gıda vurgunu denen şey bu sanırım. Çünkü bizim marketten aldığımız ürünler, işte az önce saydım beş kalem ürün üç yüz yirmi beş T L ama T K D K'da aynı ürünler ve daha sağlıklı ve kalitelisi, üstelik onu da diyeyim, iki yüz yirmi beş T L. Çünkü onlar çiftçiden direkt alıyorlar ve onu kendi işletmelerinde paketleyip raflarında satıyorlar. Türkiye'nin birçok vilayetinde bu marketlerden var ama Erzurum'da maalesef yok. Bu marketleri engelleyen birileri mi var? Açılmasını istemeyen birileri mi var? Peki siz bu birilerine mi boyun eğiyorsunuz yoksa vatandaşa mı? Yani dışarıdaki vatandaşı mı düşünüyorsunuz? Erzurum'da yaşayan insanları mı düşünüyorsunuz? Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın böyle bir talimatı olmasına karşın, böyle bir talimatının var olmasına karşın ki kendisi de zaten marketlerde e, alışveriş yapmıştı. Bunu kamuoyuyla paylaşmıştı.
Buna karşın eğer siz bu marketleri birileri size engel oluyor diye açmıyorsanız inanın bana büyük vebal altındasınız. Bunun hesabını verirsiniz. Bununla ilgili de yapacağınız bir açıklamayı buradan, ekranlardan duyuracağım. Bunu da size söyleyeyim.